Görmedim.
Hiçbir şey yapamazlar da.
Hile. Güzel hile.
Zaten.
Mid.
Short'tan daha güçlü olan nedir biliyor musun?
Xbox'ta var bir.
İki short.
Upper'da var bir tane galiba. Kutunun yan dibinde.
Short düş.
Upper'da bu da AP.
Bomba düştü upper'da.
Enes sen ölüsün gibi. Dark peekleyecek bence. Dark'a gitsene. Yok yok. Burada burada.
Sağımda duydum. Duydum. Duydum sağımda.
Mor önünde.
Enes öldü.
Hı.
Orospu çocuğu. Sen mi daha iyi oyuncusun, ben mi daha iyi oyuncuyum? Ben bu oyunu kaç yıl